Herkese merhaba. Bugün yine matematikte topoloji konusuna değineceğiz. Ee, geometrik topolojide ve cebirsel topolojide e, matematikçilerin en çok yapmayı sevdiği şeylerden biri e, belli uzayları, belli e, geometrik şekilleri ya da e, nesneleri yapıştırmak ve daha karmaşık nesneleri elde etmek ya da daha karmaşık nesneleri kesip, kesip küçük parçalara ayırıp onlar birleşince nasıl özelliklere sahip oluyor bunu incelemek. Bugün önce bu konuyla başlayacağız. Ondan sonra e, e, yönlendirilemeyen yüzeyler hakkında ben bugün bilgi vereceğim size. Şimdi elimde görmüş olduğunuz bir kağıttan kestiğim bir şerit var. Şimdi bu şeridi eğer biz direkt bu şekilde bağlarsak bu durumda şunu elde ediyoruz. Bir silindir ya da e, bir şerit. Yuvarlak bir şerit. Ama aynı Aynı şeridi alıp eğer bu şekilde direkt yapıştırmak yerine bir ucunu eğer yüz seksen derece çevirip yapıştırırsak bu durumda şu görmüş olduğunuz şekli elde ediyoruz. Bu bir silindir değil. Bunun adı Möbius şeridi. Bunun özelliği ise şu: bildiğimiz en basit yönlendirilemeyen yüzey. Şöyle düşünelim. Burada eğer bu taraftan başlarsanız ve ilerlerseniz tam bir tur attığınızda arkaya geliyorsunuz. Ve devam ederseniz aynı şekilde bu sefer iç tarafa geliyorsunuz. Yani bunun önünü arkasını ayırt edemiyorsunuz. Bunun aslında tek bir yüzü var. Ama biz iki boyutlu cisimleri düşünürken üzerindeki noktaları bir nokta olarak düşünüyoruz. Yani arkada bir nokta, önde bir nokta olarak düşünmüyoruz. O yüzden bu yönlendirilemezlik kavramına yüzeyler üzerinden daha bir açık e, şekilde e, bir e, bir şekilde ifade etmek istiyorum size. Şimdi öncelikle buraya bir tane Möbius e, şeridi çizelim. Şöyle bir Möbius şeridimiz var. Şimdi bu Möbius şeridini de e, tarayalım. İşte bu bizim şeridimiz olsun. Şu şekilde. Şimdi şeridin üzerinde e, oklar çizelim. Bir yönde gidelim. Ve bu okların giderken şöyle e, sağına bir tane nokta koyalım. Şimdi bu noktalara bu şekilde devam edelim.
Şimdi şurada da bir tane ok olacak ama bu ok buradan böyle şöyle devam edecek. Şimdi ben bunun eğer sağına nokta koyu, koymaya devam edersem bu şekilde. Şimdi ben bir tur atıp geldiğimde artık bunun sağında değil, bu nokta solunda oluyor. Yani aslında burada sağ sol kavramı birbirine karışıyor. Ya da şöyle Wikipedia'dan aldığım e, bir görsel var. Oraya bakacak olursak iki boyutlu dünyada yaşayan iki boyutlu bir yengecimiz olsun. Bu yengeç gördüğünüz gibi tam bir tur attığında büyük olan kıskacı sağ taraftayken hop birden sol tarafa geçiyor. Yani bu iki boyutlu dünyada yaşayan bu yengeç için, bu Möbius, ben Möbius şeridi üzerinde yaşayan bu yengeç, yengeç için sağ sol kavramı diye bir şey yok. O yüzden bunun için yön kavramı yok. Bu yüzden de biz bu tarz şeyleri elde edebildiğimiz yüzeyleri eğer bir yerden başlayıp bir tur attığımızda sağımızda olan şey solumuza geliyorsa biz böyle yüzeyleri yönlendirilemez yüzeyler diyoruz. Bunun en basit örneği de Möbius şeridi. Şimdi bunu kavradıktan sonra gelin bir sonraki aşamaya geçelim. Şimdi e, bir şeridi, düz bir şeridi alıp eğer yüz seksen derece çevirirsek Möbius şeridini elde ediyoruz dedik. Eğer e, normal yapıştırırsak da şöyle bir silindir elde ediyoruz. Şimdi bu silindiri de tarayalım. Burası ön tarafı. İşte bir de arka tarafı var. Ee, şimdi burada dikkat etmemiz gereken iki şey var. Eğer elimizde bir bu şekilde silindirik bir şerit varsa bunun sınırı iki çemberden oluşuyor. Yani şura bir çember sınırı, bir de altta bir çember var. Ama şimdi gelin Möbius şeridine bakalım. Möbius şeridinin eğer sınırlarına bakacak olursak, şimdi buradan başlarsak hiç elimi kaldırmıyorum dikkat ederseniz. Bu şekilde devam ediyor. Buradan arkaya geçiyor bu sınır. Şurada tabii bunun altından geçiyor ama şu şekilde devam ediyor. Ve şuraya geliyoruz. Yani tekrar çizecek olursam elde ettiğimiz şekil aslında üç boyutlu uzayda yerleştirmiş olsak bu Möbius şeridimizi böyle bir nesne, bir lastik gibi düşünecek olursak, şimdi burası giderek, eğer bunu biz sürekli bir şekilde defo-, deforme edersek şu küçük kısmı, bura giderek küçülecek. Ne olacak? Eğer şöyle silersek şöyle küçülecek. Biraz daha küçülsün. Gelin. Bu durumda böyle oldu. Sonra biz bunu böyle çevirirsek burası aslında şuna dönecek. Bunu da biraz daha ittirirsek sürekli bir deformasyonla, bu durumda aslında bunun, bu Möbius şeridinin sınırı topolojik olarak bir sürekli deformasyon altında aslında tek bir çember. Yani bir topolojici için Möbius şeridinin sınırı aslında bir çember. Ama yani biraz garip bir çember. Çember derken geometrik bir şekilden bahsetmiyoruz. Tam anlamıyla burada e, sürekli bir deformasyon altında çembere çevrilebilen her şey bir topoloji için aslında bir çember. Burada ise iki çember var sınırda. Şimdi e, bir sonraki konumuza geçelim. Yönlendirilemez yüzeyleri anlatacağım. E, simit mi, gevrek mi, torus mu videomda e, yönlendirilebilir, yönlendirilebilir yüzeylerden bahsetmiştim ve Euler karakteristikten bahsetmiştim. Şimdi aklımızda şunu tutalım. Bir silindirimiz var, bir de Möbius şeridimiz var. Şimdi sonraki aşamaya geçiyoruz. Evet, şimdi en basit e, yönlendirilebilir, yönlendirilebilir ve sınırı olmayan yüzey bizim bildiğimiz bir küre. Eğer küre üzerinde yaşayan iki boyutlu bir canlı olursa sağını solunu ayırt edebilir. Nereye giderse gitsin sağı solu birbirine karışmaz. Şimdi e, biz bir de şundan bahsettik. İşte yönlendirilebilir bir yüzey daha konuşacak olursak e, mesela simit ya da torus e, var elimizde işte. Şimdi bu durumda e, şöyle bir şey yapabiliriz. Mesela bu kesme yapıştırma işini e, topolojiciler seviyor demiştim. Mesela buradan bunu nasıl kesip biçme işlemi yaparak elde edebiliriz? Şöyle bir tane silindir, yani hani şeridi çevirip elde ettiğimiz silindir var ya. Şöyle biraz uzuncası olsun bunun. Bu silindirin iki tane dış çemberi var. Bir tane burada. Bir tane de burada. Eğer ben buradan iki tane böyle disk, yani daire çıkarırsam, yani şöyle iki tane daire çıkarırsam, atarsam, bu durumda elimde kürenin dışında şöyle buralar olacak ama şu ikisi olmayacak. Ve gelip bu ikisini buraya yapıştırırsam, Bunu buraya, bunu da buraya. Bu durumda elde edeceğim şekil şu oluyor. Yani kettlebell ya da e, siz söyleyin, e, kulplu dumbbell. Şimdi bu şekli biz sürekli bir deformasyonla bu küre kısmını küçülterek buradan torusa nasıl geçtiğimizi görelim. Şimdi diyelim bu küre kısmı iyice küçüldü. Şöyle oldu. Şöyle. Ve bizim bu taktığımız kulp bu şekilde. Burası yine böyle. Buraya giderek böyle çekecek. Şuna dönecek. Şöyle bir çıkıntı gibi. Sonra biz bunu iyice çektirerek şunu elde edeceğiz. Yani bu küreyi alıp bir kulp takarsak, iki tane daire atıp bir silindir eklersek bunu elde edeceğiz. Aynı şekilde bundan iki tane daire atar, bir kulp eklersek bu şekilde, bu durumda iki delikli torusa, iki delikli yüzeye çevirebileceğimiz bir şey elde edeceğiz. Sürekli bir deformasyonla. Çünkü burada gördüğünüz gibi bir tane delik burada var, bir tane delik de burada var bu durumda. Şimdi o zaman biz geçen hafta konuştuğumuz, yani torus mu, e, simit mi, gevrek mi videosunda konuştuğumuz yüzeyleri, delikli yüzeylerin hepsini küreden başlayarak iki tane daire atıp bir kulp ekleyerek, iki tane daire atıp bir kulp ekleyerek elde edebiliriz. Bu durumda kulp ekleme olayı, kulp ekleme olayı delik sayımızı her seferinde bir arttırıyor. Şimdi gelin bir de diğer e, senaryoya bakalım. Diğer senaryoda ne olacak? Evet, şimdi az önce söylediğimiz gibi küreden iki tane daire atıp bir kulp eklersek bu durumda torus elde ediyoruz. Torustan iki daire atıp bir kulp eklersek iki delikli torus elde ediyoruz. İki delikli simit elde ediyoruz. Bir iki daire atıp bir kulp eklersek yine üç delikli simit elde edeceğiz. Şimdi biz ne demiştik? Möbius şeridimizin dış çeperi aslında bir çember, çembere denk, eğer bir topoloji gözüyle bakıyorsak. Bu durumda eğer gelir bildiğimiz en basit yönlendirilebilir yüzey olan küreden bir tane daire atarsak, Bir tane daire atarsak bu bizim küremiz olsun. Ve bunun dış çeperi olan bu çemberi ya da çembere denk olan bir topolojinin gözündeki şeyi eğer buraya yapıştırırsak bu durumda projektif düzlem elde ediyoruz ve bunu çizmesi buraya çok zor. O yüzden hatta üç boyuta kendini kesmeden yerleştirilemez. Ee, o yüzden size bu görseli göstermek istiyorum. Elde ettiğimiz şekil bu. Eğer bu şekilden bir tane daire çıkarırsak ve bu durumda bir tane daha Möbius şeridini yapıştırırsak sınırı boyunca, bu durumda da Klein şişesini elde ediyoruz. Klein şişesini çizmeye çalışayım. Ben sizin için nasıl bir şekli olduğunu göstermeye çalışayım. Klein şişesi şöyle. Şöyle çizeyim. Şimdi çizimi beğenmiyorsanız görsel olarak Klein şişesi bu şekilde. O zaman biz küreden bir tane daire atıp burada iki tane daire atıp bu dış çemberi bağladığımızda delik sayısı bir artıyordu. O zaman biz topolojiciler olarak şöyle tanımlıyoruz. Eğer küreden ben bir tane daire atar ve bir Möbius şeridi bağlarsam bu durumda elde ettiğim yüzeye yönlendirilemeyen delik sayısı bir olan kapalı yüzey diyorum. Bu durumda eğer iki tane atarsam ve iki tane Möbius şeridi bağlarsam elde ettiğim Klein şişesine yönlendirilemeyen iki delikli kapalı yüzey diyorum. Ve biz geçen videomuzda şunu tartışmıştık. Eğer yönlendirilebilir, yönlendirilebilir bu yüzeyleri biz eğer üçgenlerle e, döşersek köşe eksi kenar artı yüz sayısı Euler karakteristikti. Ve bu tarz G delikli yönlendirilebilir yüzeyler için bu iki eksi iki G idi. Aynı şekilde yönlendirilemeyen yönlendirilemeyen kapalı yüzeyler için de benzeri bir formülümüz var. Eğer yönlendirilemeyen delik sayımız G ise bu durumda Euler karakteristik, yani bu cisimleri, bu yönlendirilemeyen yüzeyleri eğer biz üçgenlerle döşersek e, kenar e, köşe eksi kenar artı e, yüz sayısı bu durumda iki eksi sadece G oluyor.
Bugünlük videomuz bu kadar. Ee, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın ve videoların benzerlerini ve devamlarını görmek istiyorsanız kanala abone olursanız sevinirim. Herkese iyi günler.